Merhabalar, size bugün bir tane videomu tekrar çekeceğim. Tığ oyası modelini tekrar çekeceğim. Çünkü ya birkaç kişi videoyu izlerken sorun hani tam göremediklerini söyledi. Benim telefonumda sorun olduğu için eşimin telefonunda çekeceğim inşallah. Bu defa olur. Önce siz yazma kenarına iki zincir çekip başına dolamadan batıp kutucuklar yapın. Çimenini dip kısmını nasıl gittiğimiz anlatayım. İlk önce orta büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Bu sefer farklı bir şekilde anlatacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4. kutucuğa batacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Çeviriyorum. Başına bir defa doluyorum. 5 zincir çekmiştim. Dibe batmıştım. Ortadaki zinciri buluyorum. Ortadaki zincire başına bir defa dolayıp iki defa da çektim. Trabzan yaptım hanımlar. 1, 2 zincir çektim. Başına bir defa doladım. O zincirin tepesini örümceğin dibine yukarıya doğru dönmüştüm. Oraya da başına bir defa dolayıp iki defa da çekiyorum. Bu şekilde tersten bu şekilde yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ön tarafını çevirdim. Başına bir defa doladım. Ortadaki direğe, yani trabzanın tepesine bir defa dolayıp iki defa da çektim. 1, 2 zincir çektim. Başına bir defa doladım. 5 defa çekip dönmüştüm. Ortadaki zinciri bulup oraya trabzanla battım. Böyle daha basit, kolay oluyor. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Örümcek yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4. kutucuğa başına dolamadan battım. Tekrar aynı şeyi göstereceğim. Bir tane örümcek yaptım. Başına dolamayacağım. Burada zincir çekeceğim. Farklı bir yöntem gösterecektim. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. kutucuğa başına dolamadan battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
Tersini çevirdim. Başına bir defa doladım. Ortadaki zinciri, yani üçüncü zinciri bulup bir defa dolamıştım. Şimdi 1 2 defa da çektim. 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa doluyorum. Tekrar tepeye bir kare daha oluşturuyorum. Bu şekilde. Şimdi 1 2 3 4 5 zincir çektim. Başına bir defa doladım. Ortadaki trabzana, karenin tepesine trabzan yapıyorum yine. 1 2 zincir çektim. Başına bir defa doladım. 5 defa çekip dönmüştüm. Onun ortasındaki zincire batıp trabzan yaptım. Böyle kare kutucuklar olacak. Bir tane örümcek yaptım. 1 2 3 4. kutucuğa başına dolamadan battım. Bu şekilde devam ediyor hanımlar. Ben kırayım, öyle anlatayım. Dip kısım bu şekilde devam ediyor. Böyle kare kutucuklar yapıyoruz. Diğer çekimde farklı bir yöntem anlatmıştım. Ama bu daha kolay, sizi yormaz. Bu şekilde dip gidecek. Şimdi farklı bir renk ip alıyorum. Krem aldım. Bazı hanımlar da çok yavaş anlatmamı istiyor. Hani yeni öğrendikleri için. Buraya ipimi sabitledim hanımlar. Bu kare dibine 1 2 zincir çektim. Başına bir defa doladım. Umarım gördünüz. Bir defa doladım. 1 2 defa da çektim. Şimdi 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine başına dolamadan batıyorum. 1 2 zincir çekip dibe iniyorum. Sonra karşı kutucuğa başına dolamadan geçtim. 1 2 zincir çektim. Başına bir defa doladım. 1 2 defa da trabzanımı çektim. 1 2 3 zincir çektim. Trabzanın tepesine başına dolamadan pipirik ya da çiftlik yaptım. 3 tane değil, 2 tane zincir çekiyorum. 3 tane olunca gevşek oluyor. 1 2, bunun gibi 5 tane yapacağız hanımlar. Ortaya 3 tane yapacağız. 2 zincir çektim. Başına bir defa doladım. Trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir çektim.
Trabzan tepesine başına dolamadan battım. 1 2 zincir çektim. Dibe tekrar batıyorum. Başına dolamadan 1 2. Ortaya iki tane yaptık. Üçüncüyü yapıyorum. Başına bir defa doladım. İki defa da çektim. Trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Trabzan tepesine başına dolamadan battım. 1 2 zincir çektim. Dibe battım. Yani ortadaki bu kutucuğa 3 tane yapacağız hanımlar. 3 tane yapmış olduk. Geri tekrardan bu diğer kare kutucuğa başına dolamadan oraya geçiyorum. Düzgün olsun diye. 1 2 zincir çektim. Başına bir defa doladım. Bir tane trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Tepesine battım. 1 2 zincir çektim. Dibe indim hanımlar. Bir zincir çektim. İpimi kırdım. Bu şekilde oldu. Makasla da keseyim. Makasla elim alışmamış, hemen direkt elimle kırıyorum. Bu şekilde oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım iyi çekiyor <laughs> telefon. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube sayfama abone olursanız sevinirim. Hani önerilerinizi, beğenmediğiniz şeyleri de yazabilirsiniz. Memnuniyetle yaparım. Hani yeter ki siz söyleyin. Kusura bakmayın diğer video için de hani bazıları beğendi diye ben biraz çekmekte, tekrarını çekmekte geciktim. Oldu. İyi günler dilerim.